Ve merhaba arkadaşlar. Ecogreen Enerji Holding halka arzında artık talep toplama sürecinde son dakikalara girmiş bulunuyoruz. Biz nereden baksanız bir haftadır size hap bilgileri, kaç kişi katılacak, kaç lot dağıtılacak, tarihler, nereden başvuru yapılır, bunların hepsini tek tek paylaştık. Artık bu saate kadar kalmışsanız da başvuru yapmak için birçok banka zaten şu saatlerde talep sürecini kapatmıştır. Artık bundan sonra başvuru yapamazsınız arkadaşlar. Biliyorsunuz bireysel eşit dağıtım olacaktı. ecogr kısa kodu ile halka arz menüsünden başvurunuzu yapacaksınız. Şimdi aklımızdaki soru, sonuçlar ne zaman açıklanacak? Arkadaşlar biliyorsunuz biz İş Bankası'ndan başvurumuzu yapmıştık. Hatta ekran görüntüsünü sizlerle paylaşmıştım. ecogr kısa kodu ile yüz doksan iki lot bin dokuz yüz doksan altı T L'lik bir başvuru yapmıştık. iki bin T L yedek akçemizi ayırmıştık. Ama şöyle baktığımızda arkadaşlar çoğunlukla talepler yüksek seyrediyor. Yani tahminen bin T L'lik kişi başı dağıtım gerçekleşecek gibi duruyor. bin liralık, bin iki yüz liralık. Yani iki bin lira fazla bile başvurumuzu yaptık. İş Bankası'nın başvuru ekranında pazartesi günü yirmi yedi Ekim tarihinde başvuruların, dağıtımların gerçekleşeceği yazıyor. Bunu da sizlerle paylaşmıştık. Umuyoruz hafta sonu belki bir sürpriz olur. Belki işte konsorsiyum lideri Gedik Yatırım erken dağıtım yapar ve hatta işte bunu daha önce Q N B yatırımda görmüştük sanıyoruz. Orada işte iadeler yapılmıştı. Gedik Yatırım'da bu olabilir, gerçekleşebilir. Biz de buradan paylaşırız erken sonuçlar açıklanırsa. Ama tekrar edelim, pazartesi günü sonuçlar açıklanacak. Son dakikalar başvuru sürecinde eğer başvuru yapmadıysanız şimdi bankanıza girin. Halka arz menüsünden ecogr kısa kodlu halka arza başvuru yapabilirsiniz. Saat on sekize kadar deniyor ama İş Bankası'nda geçmişte yaşamıştım ben. Saat dört buçukta artık başvuru sürecini sonlandırmışlardı ve hatta buradan tekrar edelim. İş Bankası'nda bir sıkıntı var sanırız. İnternet bankacılığında, bilgisayarda başvuru yapamıyorsunuz, hata alıyorsunuz ama mobil bankacılıkta, telefonda, cep telefonunda, mobil bankacılıkta başvurularda sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle bir tekrar baktığımızda gelen paranın yüzde yetmişini yatırım finansmanında, yüzde yirmisini borç ödemede, yüzde onu da işletme sermayesinde kullanacak. Ecogreen Enerji Holding. Ne diyelim? Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim. Artılarını eksilerini paylaşmıştık sizlerle. Patron satışı yok, sektörü güzel, piyasadan fazla para çekmeyecek, oransal dağıtım var. Eksilerde de borç ödemesi var. Katılım endeksine uygun değil ve fiyat istikrarı yok arkadaşlar. Şimdiden dağıtımımız hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bol tavan olsun. Görüşürüz arkadaşlar.